Masadayım. Saat altıyı on üç geçiyor. Ders çalışmam gerekiyor. Ölüyor gibiyim şu an. Şu anda masamdayım ve biraz kimya çalışacağım. Çünkü kimya ödevim var. Üç fasikül ve ben birazcık bitirdim diyelim. Hala var bir şeyler. Onları bitireceğim. Bu kadar. Çözelim o zaman. İyi bir gün geçirmenin en iyi yolu o gün ne yapacağımı not almak. Gerçekten günün daha anlam kazanıyor. Yani ne yapacağını bilmek birçok noktada ileri taşıyor. O yüzden ne yapacağımızı biliyoruz şimdi.
Kimya çok zor. Saat yedi. Hala kimya çözüyorum. Daha doğrusu çözemiyorum. Yani kısmen çözüyorum diyebiliriz. Ulaşmak istediğim sayfaya beş sayfa falan kalmış ama yani sadece sabah kısmı için, akşam da çalışmam lazım. Kimyayı bitirdim. Sıra tarihte. Bu da biter diye düşünüyorum. Yani çok fazla ödevim var ama yapacağım. Selam. E B A Akademik Destek'te biraz tarihten ödevlerim vardı. Onları tamamlamaya çalıştım. Konu dinlemeleri zaten yapmıştım. Birkaç bir şeye baktım. Kritik sorular falan filan. Ve şimdi yarısı kaldı. yüzde elli tamamladım. Bu diğer yarısını da biraz tarihi föyden çalıştıktan sonra bakmak istiyorum. O yüzden biraz föyden bakacağım bir şeyler.
Tarih föylerini tekrar etmekten vazgeçtim. Çok uzun sürüyordu ve ne çıkarsa bahtıma diyerek testleri çözmeye başlayacağım. Hocam eğer bunu izliyorsanız tarih bilgimin zaten farkındasınızdır. <laughs> Ya da artık çoktan farkına varmışsınız. <laughs> Çok üzgünüm. Hiçbir tarih. Saat artık on buçuk oldu. Az önce hatta Instagram'da Spotify listelerimi paylaştım. Kimse gidip bakmıyor ama olsun, ben ısrarla paylaşmaya devam edeceğim. Gerçek bir influencer ruhu var içimde. Biraz merak edin bir şeyleri ya. Da merak ediyor gibi davranın ki hani bir şeyler yapayım. Evet, şu an daha enerjiyim. Tarihten her şeyi bitirmedim. Hala on testim falan kaldı. Yani hala var bayağı. Ama onları akşama doğru yapacağım. Baksanıza saat daha on buçuk ve ben bir sürü şey yaptım. Dün kara kara düşünüyordum. Abi nasıl yetiştireceğim bu kadar ödevi diye. Şu an çok rahatım. <laughs> Çok güzel bir gün. <laughs> Sabahın köründe kalkmak zordu ama şu an yani gayet iyiyim. İyiyim. Dincim.
Arkadaşlar nasıl yakışıklı mıyım?
Çok. <laughs>
Yani arkadaşlar demek için kendimi çok zor tutuyorum.
Ya.
Koyacağım da bunu koymam.
Hayır koyacağım ona göre.
Ama
Ne düşünüyorsun?
like atın, like atın.